Mia'ya seviyor onu. Mia bana kötü bakıyor diyor. Ondan sonra anlaştılar.
Birden ön sıradan bir seyirci ayağa kalktı. Bu bir kepek diye bağırdı. Zavallı köpeğim, kulakları düştü. Evet arkadaşlar, biraz kitap güncellemesi yapmak istiyorum. Geçen haftam ne kadar <laughs> sevdiğim kitaplarla geçtiyse bu haftamda e, bir o kadar hani içine giremediğim, beni kitap okumaktan uzaklaştıran kitaplarla geçti diyebilirim. Değersiz Bir Hayat, biliyorsunuz zaten çok popüler bir kitap. Ya ben başladım, kaç sayfa okumuşum? Yani seksen bir sayfa okumuşum. Ama yani bilmiyorum, ağır ilerledi. Dedim ki ben bu kitabı hiç etmeyeyim. Anna Karenina'ya dönmesin. O yüzden daha sonra okuyayım. Sonra e, Hayalperestler. Patti Smith'i çok severim. Hatta Patti Smith'i o kadar çok seviyorum ki kendisini, duruşunu, bakış açısını, hırsını, sanatın tüm kollarında oluşunu çok seviyorum. Ama bu kitabını sevemedim demeye hayal ediyorum. Kaç sayfa okudum? Yani gerçekten çok az. kırk beş sayfa okumuşum ama zaten sanırım ya yetmiş ya seksen sayfa olması gerek. Yani çok az, of, çeviremedim. yetmiş altı sayfa ama gitmedi ya canım Petim. Şimdi de buna başlamayı düşünüyorum. Ben bunu çok önceden almıştım. Umarım bunu beğenirim. Gerçekten kitap okumak istiyorum ama hoşuma giden kitabı bir türlü bulamadığım bir gündeyim. Günlerdeyim.
Herkese günaydın. Şu an sabah saat sekiz ve ben sabah namazından beri ayaktayım. Fırına kek attım. Şöyle evde çok güzel üzümlü ve cevizli kek kokusu var ve kitabımı okuyorum. Gerçekten bu kitap beni çok etkiledi. Çok güzel. Kaan uyuduğu için çok kısık sesle konuşuyorum. Durum güncellesi, güncellemesi yapalım. Gerçekten çok güzel bir kitap okuyorum. Bir diğer başladığım kitapta zamanında bayağı popüler olan, hatta dizisi bile çekilen İclal Aydın'ın Üç Kız Kardeş adlı eseri. Ben bunu dün pazardan almıştım. Yani gerçekten e, okunacak bir türlü kitap bulamadım bu hafta. Bu sefer buna başladım. Sanırım dün gece otuz dört sayfa okumuşum. Bunu da sevdim. Bakalım. Şu an bu ikisini okuyorum.
Hı hı, iyi ben. Bu işte.
Baba işte.
Hı hı.
Kitap okuma saati. Sen ne okuyacaksın? Buz Yarışı. Anne?
Bitti.
Peki Kaan ne okusun? Hadi bakalım.
Kalemi bitti.
Hı hı.
Bu kale.
Sonbahar hoş geldin. Oo!
Kaan kaç tane kitap okumuşuz gördün mü?
Hı hı. Bakayım da.
Ne?
Bunu yaparsın. Buradan, buradan oradan buradan. Bak buradan böyle. Hadi camına.
Gel.
Bunların elleri bak ardına çiçek açıyor, onları toplamamışlar daha.
Ay maşallah.
Seneye sizinle
Hı.
Bu kitabı kütüphaneden almıştım ama bir yirmi beş otuz sayfa okudum. Bir içine giremedim ya. Uf, bu ara kitap seçmekte biraz zorlanıyorum. Sanırım bu kitabı geri teslim edeceğim. Ve, e, şimdi bu kitabı denemek istiyorum. Umarım beğenirim. Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün annemlerdeyim. Akşama Galatasaray maçı olduğu için eşim maça gitti. Ben de bugün akşama kadar annemlerdeyim. Dedim ki bugün de video çekecektim. Neden annemlerde çekmiyorum? Annemin bu mükemmel çiçeklerinin yanına oturdum ve videomu çekmeye hazırım. Geçen hafta video atamadım çünkü e, bir önceki videomda çok güzel, mükemmel kitaplar okumuştum. E, onu paylaştıktan sonra karşıma bir türlü güzel, güzel kitap çıkamadı ve ben bir türlü bir kitaba başlayamadım. Üç tane kitabı başında yarım bıraktım. Bir tanesi Değersiz Bir Hayat. Aslında çok kaliteli bir kitap ama herhalde benim için şu an zamanı değildi. sekseninci veya doksanıncı sayfasında yarım bıraktım. İkincisi de Patti Smith'in Hayalperestler kitabı. Yani bu kitabı şu an sevmedim demeye hayal ediyor, ediyorum. Çünkü ben Patti Smith'i çok seviyorum. Zaten yetmiş sayfalık bir kitaptı. Ben bunu e, otuz beş sayfa falan okuyabildim. Giremedim içine yani, yapamadım. Üzgünüm Patti Smith ama çok seviyorum. Belki başka zamandı. Diğeri de Günlerden Kalanlar diye bir kitap. Onu da yirmi sayfa falan okudum. O da olmadı. Sonra ne okuyacağım, ne okuyacağım diye yani bir haftam böyle geçti. Sonra da iki tane kitap bitirdim. Bitirmedim daha doğrusu. Bir tane kitap bitirdim. İkincisinde bitmesine çok az kaldı. Onlardan bahsetmek istiyorum. İzlediklerimden bahsetmek istiyorum. Yani bu kitaplar beni tatmin etti. <laughs> O yüzden mutluyum. İzlediklerim de beni şu an çok tatmin etti. Ve ben onlardan bahsetmek istiyorum. Ben böyle sevdiğim şeylerden bahsetmeyi çok seviyorum. İnanılmaz derecede seviyorum. Geçenlerde birisiyle tanıştım. Hmm, Betül ismi. Beni buradan e, takip ediyorsa ona sevgilerimi iletiyorum. E, onunla da bahsettim. Betül'le oturduk kütüphanenin önünde. Kitaplardan bahsettik. İzlediğimiz dizilerden bahsettik. Ya ben o sohbetten o kadar lezzet aldım ki. Ona da söyledim. Dedim ki e, ya çok keyif aldım. Dedikodu yapmadık. Yani ondan bundan konuşmadık. Sadece kitaplardan ve izlediklerimizden konuştuk. Ve ben o gün <laughs> böyleydim. Yani bilmiyorum, ben küçüklüğümde de böyleydim arkadaşlar. Twilight ilk çıktığı zaman böyle benim küçük S E G marka bir televizyonumuz vardı odamızda. Kız kardeşimle. Ve Twilight'ı belki otuz otuz beş kez izlemişimdir. Ve bütün arkadaşlarım ya gelin çok güzel bir film var beraber izleyelim diye her getirdiğim arkadaşımla beraber izlemişimdir. İşte ben böyleyim. O yüzden burada da böyle kitaplardan konuşmaktan lezzet alıyorum. Kitaplar konuşan insan, insanları izlemekten de keyif duyuyorum. Ee, başka söyleyeceğim, kitaplara geçmeden önce söyleyeceğim bir şey daha vardı. Unuttum. Aklıma gelince söylerim. Evet. Evvela okuduğum İclal Aydın'dan Üç Kız Kardeş adlı kitap. İclal Aydın'ın kalemiyle ilk defa tanıştım. Hani oyunculuğunu falan biliyordum ama kalemiyle hiç tanışmamıştım. Bu kitabı da pazardan aldım. Yani pazara gidip insanlar sebze meyve alır. Ben pazara gidip kitap alıyorum. Bir tane abiden bahsetmiştim zaten size. İşte İclal Aydın'ın bu üç, üç Kız Kardeş kitabı da beni biraz çocukluğuma götürdü. Nasıl? Ayvalık'ta yaşayan bu üç kız kardeş, e, memur bir öğretmen ve memur P T T, hmm, P T T'de müdür babanın çocukları. Bu üç kardeş de biri çok güzel böyle, diğeri biraz hastalıklı, diğeri de çok böyle e, feminen demeyeyim de kendine güven, güvenen, özgüven sahibi bir kız. Yani üçü de birbirinden farklı kardeşler. Üçünün hikayesi de çok güzeldi. Ayvalık'ta başlayan hikayeleri İstanbul'a sürükleniyor. İstanbul'dan tekrar Ayvalık'a. Hikayemizde hmm, ortanca karakter Dönüş adından, Dönüş tarafından anlatılıyor bize. Dönüş edebiyat okuyup yazar olmak istiyor ama e, hastalığı sebebiyle ilerleyemiyor. Annesinin de mirası bir gün hayatımızı yaz olarak oluyor ve Dönüş de bunu kaleme döküyor. Ya çok güzeldi. Bazı satırlarda böyle aile olduğunu Yani aile olduğunu hissetmek çok güzel ya. O satırlarda çocukluğuma gittim. Çocukken bizim de böyle bahçeli bir evimiz vardı ve annem çilek ekerdi. Yani böyle pencereden bakardım çilekler olmuş mu falan diye. Yani bilmiyorum, beni o anlarıma götürdü. O yüzden bu kitabı sevdim ama çok sevmedim. Çok sevmediğimden kastım şöyle yani. Hadi bir an evvel Kaan uyusun, herkes yatsın da kitabımı okuyayım. Böyle modu olamadı bu kitapta. O yüzden yani sevdim. Bir şey eksikti ama şu an neyin eksik olduğunu tamamlayamıyorum. Yani aklıma gelmiyor. Sonu güzeldi. Dizisi de var galiba ama dizisinde de hmm, kitapla uyar e, aynı düzeyde gitmemişler sanırım. Çünkü birkaç fragman izledim. Kitapta dönüş ağırlıklı ama dizide Türkan en büyük ablasının hayatı ağırlıklı ve onu da yanlış işlemişler. O yüzden dizisine hiç bakmayacağım. Yani çerezlik bir kitap alıp iki üç günde bitirebilirsiniz. Tatlı hisler uyandırıyor. Yani güzel, sevdim. Şöyle arkasını da göstereyim. Ve keyifliydi. Şu an okuduğum kitapta Kaan Murat Yanık'ın Uzakların Şarkısı. Kaçıncı sayfadayım? Hemen ona bakıyorum. iki yüz otuz üçüncü sayfadayım. İşte bu kitap çok güzel arkadaşlar. Bu kitaptan konuşmayı zevkle bekliyorum. Şu ana kadar okuduğum kısımları anlatmak istiyorum. Ee, Bünyamin adlı bir karakterimiz var. Bünyamin İstanbul'da ama böyle bir depresyonun eşiğinde intihar etme noktasına geliyor. Sonra tren garına gidip onu nereye götürürse gidiyor. O da onu, tren de onu Kars'a götürüyor. Kars'ta bir köyde bir e, ev kiralıyor. altı aylık kirasını veriyor. Ya sadece yaz, e, yazarlığına odaklanmak istiyor. Hatta bir kelime geçiyor. E, miras yedi umutlar diye. Yani o tam intiharın eşiğindeyken umutları yeşeriyor ve işte böyle bir hayata geçiyor. Yazarlık odaklı işte o altı aylık kiraladığı evde devam ederken böyle Kars soğuk olduğu için bir gün dışarı, pencereden dışarıya bakarken bir tane evin dumanını farklı renkte tüttüğünü fark, fark ediyor ve oraya gitmek istiyor. İşte kaderi onu oraya götürüyor. Oraya gittiği zaman orada bir neneyle tanışıyor. O nenenin sohbeti onun çok hoşuna gidiyor. Yemeği çok hoşuna gidiyor. Gün aşırı ona gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Sonra nene ona bir sırrını paylaşıyor. Nenenin bir odasında bir tane papağan var. iki yüz elli yıllık olması lazım. O papağanla Bünyamin'i tanıştırıyor. Papağan da diyor ki ben sana hikayemi anlatacağım. Sen de bunu roman olarak kaleme alacaksın. Zaten yazacak bir şey arıyordun diye. Ee, papağanın hikayesi Hindistan'da başlıyor. Bir vezirin oğlu var. Ee, onun adı da Gülbadem. Gülbadem aşırı haşarı bir çocuk. Aşırı yaramaz bir çocuk ama aşırı da akıllı bir çocuk. Ee, vezir ölünce Gülbadem'i padişah emanet ediyor. Padişah da bunun böyle e, bitip tükenmez yaramazlıklarından bıktığı için Osmanlı'ya gönderiyor hediye olarak. İşte bu e, Meslek erbabı, ilim konusunda çok iyi, size savaş fenninde yardımcı olur diye. Gülbadem de e, İstanbul'a gelirken yanına e, Zencefil adlı papağanı alıyor. Şu an onların hikayesini okuyorum. Mükemmel gidiyor. Daha bitirmeden, yani kitap kaç sayfa? Hemen bakalım. Kitap üç yüz doksan beş sayfa ama daha bitirmeden bile bu kitabı herkese önerebilirim. Bu hafta okuduklarım bunlardı. İzlediklerimden de bahsetmek istiyorum. Bir Kore dizisi izledim ki akıllara zarar. Yani ben tam fantastik izlemeyi sevmiyorum ama böyle hafif fantastik seviyorum. İzlediğim dizi Bon Appetit Your Majesty. Sağa sola bir yere eklerim. Allah'ım bunu kesinlikle izleyin. Günümüzde Fransa'da bir yemek yarışmasına katılan aşçı, bayan karakter, oradaki yarışmayı kazanıyor. Hayali Michelin yıldızı almak. E, babası da ondan bir tane kitap istiyor e, Kore'ye gelirken. Fransa'dan Kore'ye gelirken Mangunrok adlı bir kitapla beraber uçağa biniyor. Uçağa bindiğinde de güneş tutulması gerçekleşiyor ve karakterimiz beş yüz yıl öncesine geliyor. O zamanın Kore dönemi, saray, imparatorluk, yani tarihten geldiği için hangi dönemde olduğunu, olayları falan biliyor ama ve o dönemin kralı da e, gurme bir kral. Saray başaşçısı oluyor. Ona yemekler hazırladıkça o yemek sahneleri, o yarışmalar hepsi mükemmeldi. Yani ben, eşim normalde Kore dizilerini pek sevmez. Bir tek izlediği dizi Squid Game'di. Ama o da bu diziye benimle ara ara baktı. O yüzden <laughs> bu diziye bir şans verebilirsiniz. Ee, bir de sanırım Amazon Prime'in içeriğiydi. Karıştırıyor olabilirim çünkü birçok, birçok farklı platformdan bir şeyler izliyorum. Amazon Prime'ın yayınladığı bir dizi olması lazım. Maxton Hall adlı bir dizi izliyorum. Onu da bitirdim zaten. O güncelde bir dizi. Sanırım üçüncü sezon da gelecek. Bu da benim ergen ruhuma hitap eden bir dizi. Çok güzel. Ee, zengin çocukların bir okula gidip işte Oxford'u kazanmaya çalışması, zengin oğlan fakir kız tadında bir dizi. Bunu, bunu da önerebilirim. H B O'dan da Task adlı bir dizi izliyorum. O mini bir dizi ama henüz bitirmedim. Çok böyle F B I'li suçlu bir dizi ama şöyle gidiyor. Ee, çok sakin gidiyor yani. F B I ve suç örgütünün olduğuna bakmayın. Aşırı derecede sakin mini bir dizi. Son birkaç bölümüm kaldı ama onu da önerebilirim. Bir de Breaking Bad'in yapımcısının bir dizisi var. Pluribus'ti sanırım. İnternetten bakıp ekleyeceğim buraya. Onun da üç bölümünü izledim. O da gerçekten güzel. Onu da önerebilirim. Benim bu hafta izlediklerim ve okuduklarım bu kadar. Umarım gelecek hafta böyle çok güzel kitaplarla ve buluşuruz. Yani izleyeceğimi zannetmiyorum yeni bir diziye başlayayım. Bon Appetit Your Majesty'nin etkisinden çıkmak istemiyorum. Söyleyeceklerim bu kadardı. Kendinize iyi bakın.